Herkese günaydın. Evet, sabah kahvaltıda kimler krep ister? Krep isteyenler yaklaşsın bence. Bu sabah kahvaltıda krep var. Tabii tarife geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone olun. Eğer içeriği, videoyu beğenirseniz de likelamayı ihmal etmeyin. Bunun yanı sıra e, abone olup bildirimlerinizi de açarsanız çok sevinirim. Şimdi e, hatırlatmalarımı yaptığıma göre tarife geçebilirim. Evet, şimdi malzemeleri tanıtayım. Süt, un, su, zeytinyağı, yumurta. Aslında çok basit, çok kolay. Sadece dikkat edilmesi gereken bir iki ufak tefek noktayla hepimizin evinde çok kolay sabah kahvaltılarında yapabileceği bir şey krep. Ama e, kahvaltıyı da gerçekten şenlendiren bir şey. Evet, tüm malzemeleri bir kabın içinde birleştirerek işe başlıyorum. Unu ekledim, sütümü, su ve yumurta. Çok az, bir tutam kadar da tuz ekliyorum. Çırpmaya başlıyorum. Ha, çok az da zeytinyağı ekleyeyim unutmadan. Ve çırpmaya başlıyorum. Krepin bütün olayı bu arkadaşlar. Akışkan olana kadar iyice çırpmanız. Başka bir emek koyacağınız bir nokta yok. Aslında eğer unu bir süzgeçten geçirirseniz e, çırpmak konusunda biraz daha işiniz kolaylaşır. Yani çünkü nihayetinde topak topak olmaması lazım unun. Çırptığınız bu krep için iki saat falan bekletmeyi önerenler var. Arkadaşlar hiç gerek yok. Bu işleri bu kadar karmaşık, bu kadar zor hale getirmeye de gerek yok. Sabah kalktık, kahvaltı yapmak istiyoruz. Canımız güzel bir pazar kahvaltısında krep istemiş. Ne yapacağız yani? Krepini hazırlayıp iki saat buzdolabında mı bekleteceğiz? Gerek yok. Bu işleri bu kadar zorlaştırmaya, karmaşık hale getirmeye de gerek yok. Yani çok bekletmek istiyorsanız bir üç beş dakika yeter ve harika bir sonuç elde edersiniz. Hiç merak etmeyin. Gördüğünüz gibi hiç topak kalmayacak şekilde ve akışkan bir kıvam alana kadar iyice çırptım. Artık ocağa gidebilir. Isınan tavayı da çok hafif bir şekilde yağlıyorum. Tavam ısındı. Krepimi ilave ediyorum. Tam ortaya bırakıyorum. Sonra da yayıyorum.
E, krepinizin pişip pişmediğini de şu şekilde salladığınızda hareket etmeye başlıyorsa olmuş demektir. Demek ki hareket ediyor. Yavaş yavaş olmuştur artık. Şöyle uca doğru alıp şu şekilde de rahatlıkla çevirebilirsiniz. Fransızların bir deyişi vardır, ilk krep yanar diye. Nedense de ilk krep hep en arızalı çıkan krep olur. Kahvaltı için krepler hazır. Ama tabii önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum içeriğin sonuna gelmişken. Eğer e, videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı ihmal etmeyin. Bunun yanı sıra abone olursanız da ve bildirimlerinizi de açarsanız ayrıca mutlu olurum. Şimdi ben bunlarla güzel bir kahvaltı yapacağım. Bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek lütfen kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ve tabii ki keyifli, güzel, hoş kahvaltılarınız olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.